Tuning caddede gerek yok hayale yaklaş gerçeğe. Dur dur durmaz yerinde aratarım ol bizi yerin dibinde. Sus dediğimde sustunuz, burası Bosporus benim lordunuz. Yerde arabama ne klaba mı gidiyoruz, cepte para bala mı adios amigos. Selam bayan ben Santos, partinin elebaşı kaşı çizik elemanım geri çekil. Yerde ellerin sahne hep benim, var mı problemin şimdi geri çekil. Hey hey uçuşta beynim yerinde değil ama sakinim bebeğim. Tuning caddede yüksek promil heyecan var bebek, bu parti var demek. Caddede yarış var bil ki oradayım, sen bana karışma sanki zordayım. Şansımı zorlarım ve sonunda kazanırım. Tuning caddede gerek yok hayale yaklaş gerçeğe. Dur dur durmaz yerinde aratarı bul bizi yerin dibinde. Gel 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 sen benimle, topla tayfanı yarış bizimle. Arabamı binince tuning cadde ezer geçer. Tuning caddede gerek yok hayale yaklaş gerçeğe. Gerçeğe. Dur dur durmaz yerinde aratarım ol bizi yerin dibinde. Dibinde.
Tuning cadde bu, kendini korumayım. Kasıp kavurduk ortamı, bize katıl. Akıl alan aracına binme takıl. Her şey hazır artık başlasın yarış. Yerinde say hadi yine bas gaza. Galip gelene bir kasa dolu para. İhtiyacın kalmaz para pula. Caddeye gel şansını zorlama. Kural tanımayan adam ben guard. Arabamla dönüyorum bu son viraj. Patlayabilirim de her an tıraş. Hızlı gidebilirim sen yapma telaş. Dinlet beni herkese herkese. Seyret klibi bizden üst mertebe. Tek doğru adres Tuning Cadde. Caddede kapışma var her gece.
Tuning caddede gerek yok hayale yaklaş gerçeğe. Dur dur durmaz yerinde aratarı bul bizi yerin dibinde. Gel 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 sen benimle, topla tayfanı yarış bizimle. Arabamı binince tuning cadde ezer geçer. Tuning caddede gerek yok hayale yaklaş gerçeğe. Gerçeğe. Dur dur durmaz yerinde aratarı bul bizi yerin dibinde. Dibinde.
Tuning caddede tayfayı toplayın. Başlasın şimdi tanışma faslı. Öğrenin benden hip hop'un aslı.